Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir şafak çorbası tarifi vereceğim. Evde olan malzemelerle yapabileceğiniz bir çorba. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı da ayçiçek yağı koyuyorum. Tereyağı erisin. Tereyağı eridikten sonra 2 adet havuç ve 1 adet yemeklik doğranmış soğanı ilave ediyorum. Tereyağı kullanmayanlar zeytinyağı veya ayçiçek yağıyla da yapabilir. Havuç ve soğanı biraz yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğan ve havuç yumuşayana kadar kavurdum. Şimdi 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçayı biraz kavuruyorum. Salça da kavrulduktan sonra 3 adet küp küp doğranmış patatesi ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bu aşamada çok az sıcak su ilave edeceğim. Çünkü patatesler dibine yapışabiliyor. Evet, yeterli. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Yaklaşık 5 dakika patatesi kavuruyorum. Patates de kavrulduktan sonra sıcak suyunu ilave ediyorum. 7 su bardağı sıcak su ilave ettim. Benim evde et suyu kalmamış. Sizin evinizde et suyu veya tavuk suyu varsa mutlaka ekleyin. Daha lezzetli oluyor çorba. Suyunu ekledikten sonra çorbamın şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı tuz, azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir tur karıştırıyorum. Orta ateşte sebzeler iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Patates ve havuç pişti. Şimdi blenderdan geçireceğim. Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra gördüğünüz gibi koyulaştı. Şimdi kıvamını ayarlamak için yavaş yavaş su ilave ediyorum. İstediğiniz kıvamda ayarlayabilirsiniz.
Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra biraz su ilave edip gördüğünüz gibi kıvamını ayarladım. Ben şöyle size kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel, mis gibi bir çorba oldu. Altını kapatıyorum ve servise hazırlıyorum. Çorbam artık servise hazır. Şöyle tekrar kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel bir çorba oldu. Kıtır ekmekle de servis edebilirsiniz. Ben bu çorbayı maydanozla seviyorum. Şöyle üzerine maydanoz serpiyorum. Dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. İsterseniz nane, pul biber serpip de yiyebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.